Sevgili dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün artık uçum kümesimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi bakın şöyle tüneklerimizi çaktık 10 tane. Bugün de burayı biraz temizleyip artık kuşlarımızı buraya alacağız. Şöyle bakın, havalandırmamızı da yaptık. <clears throat> Şuralara falan birazdan kapatacağım şeyle. Beton dökeceğiz. Hava da bayağı yelli, rüzgarlı. O yüzden şöyle kümesin içine gireyim. 3 gündür de uçumlara başladık yavaş yavaş. Allah'a şükür şimdilik bir sıkıntı yok. Sabunimiz taklayı çevirdi, ballı da çevirdi. Zaten dumanlımız yavaş yavaş oyuna başlıyor. Onun dışında sabuni sert tüye giriyor. O çok uçmuyor maalesef. Onu da halledeceğiz bir şekilde. Bakın. Beyaz ve küllünün yeni yavruları. Şöyle atladılar. Burada da gök erkeğimizin tek başına büyüttüğü yavrular var. Yeni getirdiğimiz Araplarımızın yumurtası olmuştu biliyorsunuz, Instagram'da paylaşmıştım. Onu beyazla küllünün altına sürdüm. Çünkü zaten sürekli onlar yavru veriyor. O yavru, yani Arapların yavrusu da doğru dürüst büyümeden tekrar yumurta yapacaklardır. Yani buna eminim. Ama onların alıcısı var. Yani caymazsa onları vereceğiz. Bir takım beyaz getirmeyi düşünüyorum. Beyaz bir yerlerden beyaz hastalığı bulaştı bana. Canım çok fena beyaz beslemek istiyor. Yani böyle bir takım sağlamından beyaz getireceğim. Beyaz ve küllüğü verip bir takım beyaz getireceğim inşallah. Buraya da bir gördüğünüz gibi şey yaptım. Izgaraları tekrar koydum. Şimdi burada uçum kümesine gidecek olan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8 tane kuş var. Yani damızlık kümesimiz de rahatlayacak. Kuş azalacak. Gök de yavrusunu büyüttü. Onunla yeme düşer düşmez ona da güzel bir diş ayarlamaya çalışacağım. Aklımda var bir iki tane. Önce de söylemiştim. İnşallah ayarlamaya çalışacağım ona da. Araplarımızın yavruları da böyle çok güzel yeme düştü. Şimdi onlara da bir yem vereyim ben. Yem yemediler.
Yeni yem aldım dün. Instagram'da bir ara paylaşmıştım. Yemin çuvalı 300 lira olmuş diye. Bir de alana kadar 375 lira olmuş. Yani 75 lira daha zam gelmiş maalesef. Yani her gittiğimde fiyat farklı oluyor. Bakın şöyle bir çuval 25 kilo karışık yem aldım. Bir çuval da buğday aldım. Bu da yavruların son kez şey yemesi. Artık karışık yem yemeyecekler, buğday yiyecekler. Çünkü karışık yem gerçekten yavruları şey yapar. Çok yağlandırıyor. Ben şu yemliği bir açayım dostlar. Videomu tekrar açacağım. Evet, yemi doldurduk. Çuval açması bayağı bir zor gerçekten. Hava da vallahi bugün fena bozdu. Yani hafta içi mükemmel olan hava hafta sonu bir anda çok kötü oluyor. Tatil ya, herhalde ondan oluyor. Şöyle kümesimizi açalım. Geçin gençler geçin, dışarı çıkmak yok, hava rüzgarlı. Sizi burada besleyeceğiz artık. Geç geç geç. Şunu da alayım şuradan, artık buna ihtiyaç yok. Şöyle ortaya koyalım, yemini yesinler. Bakın Arap yavrumuz. Onun tepesi hafif bozuk ama şu kardeşi gerçekten çok mükemmel bir şey oldu. Hem de ayna kuyruk atmış onu. Bakın. Küllü dişi de Arapların yumurtasını yatıyor. Gel lan sen de. Yemin şurada gel. Araplar yemiyor bakın. Araplar yeme düştü. <clears throat> Kuş da çoğaldı gerçekten. Sürekli ürüyorlar. Bakın dumanlımız da orada yatıyor. Onu geçen gün bir uçurmak istedim de baktım kanatları eksik. Hayvanın canını acıtmayalım diye uçurmadım. O artık damızlığa ayrıldı gibi bir şey oldu. Bayağıdır yatıyor. Bak çıldırdı ya, çıldırdı çıldırdı. Oğlum bir rahat dur, rahat kanat çırpma ya. O sabuni değil de şu ballı gerçekten çok çok mükemmel bir kuş olacak inşallah. Sonunu görmek nasip olur bize. Yani ondan gerçekten ümitliyim. Şunlar yemi yiyebiliyor mu? Ona göre bunları bindireceğim. Vallahi gökte gerçekten güzel bakıyormuş. Bakın. Tek başına yavrularını büyüttü. Akşam yem vermeme rağmen kursakları dolu bakın. Biri ön tepe dumanı, biri gök attı. Maalesef anasını kaybettik onun. Bakın.
Arapların da erkeği çok güzel. Dişinin paçası biraz az olduğu için daha şey görünüyor ama erkek paçası bol. O yüzden çok güzel görünüyor. Havalar da o kadar sıcak ki. Oha, suyu bitirmişler. Bir günde yani suyu bitirebiliyor kuşlar. Havalar bu ara çok şey gidiyor ya. Bir gün çok sıcak oluyor, bir gün çok soğuk oluyor. Bakın dumanı da orada hem yavruya yumurtaya yatıyor hem de dönüyor. <laughs> Onların bir takım yavrusu da şu gök. Biri de şu yemin üstüne bakın. Onlardan da ümitliyiz. İnşallah uçurup şey yapacağız. Şu arkadaş bir türlü sökülmedi. Uçmuyor fazla. Onu da ama bir türlü halledeceğiz. Şimdi onu uçum kümesini aldığımda, yemi de azalttığımda illa uçacaktır diğerleriyle beraber. Şu an 4 tane uçumda kuşumuz var. Şekeri biliyorsunuz sık takladı ama onu yine de oraya koyacağım. Çünkü burada eş bozar bu. Çok felaket kızgın bir şey. Baksana hiç durmuyor yerinde. O yüzden onu da oraya koyacağım. Dumanlıyla yumurtlarlarsa zaten yumurtlayacak yer yok orada da. Bakın beyaz yavru yok suya. Yumurtlarlarsa bile yumurtalarını atarız. Çünkü sökmedim kuştan ben yavru almam. Yeni yavrularımız böyle. Beyaz da küllü dediğim gibi gidecek. Arkadaş caymazsa. Bu da bu yavru da bakın atmacaya kaptırdığımız bir tane arka tepemiz vardı en son. Onun aynısı oldu yani, düz kafası. Onun da kafasında beyazlık vardı. Aynı ona benziyor. İnşallah bunları sökmek nasip olacak bize bu sefer. Bakın beyazdan yem istiyor Arap'ta. Beyaz bakar bazen bakıyor. Öyle şeyleri var yani. Bu arada YouTube'a da çok şey yapamaz oldum. Video çekemiyorum. Yavaş yavaş orada da takipçimiz artmaya başladı. Şu an 820 falan olması lazım muhtemelen. Video hiç bugün pazar. Yani 820 falandı. Bakın. İnşallah orada da yavaş yavaş artacak abonelerimiz. Güzel videolar gelmeye devam edecek. Kuşlarımız yemlerini yesinler. Şu arkadaşları göstereyim size. Bunlar çok sinirli ya. Vuruyorlar bazen. Bakın. Gel bakayım bir. Of bak vuruyor şerefsize bak nasıl vuruyor. Gök vuruyor yavru olan.
Dediğim gibi artık uçum kümesimiz hazır. Bugün de inşallah orada birkaç eksiğimiz var. Eşyaları çıkartacağım. Biraz şey dökeceğiz oraya. Beton. Ondan sonra hazır. İnşallah atmacasız uçumlarımız olur. Rahat rahat bir kuş uçururuz artık gerçekten. Atmaca son haftalarda bizi yordu. Sürekli geldi, gitti, aldı. En iyi dişimizin birini aldı. Şu bakın onlar oraya yuva kızdırıyor. Oğlum 9 tane folluk var burada, adamlar gidip oraya yuva kızdırıyor ya. Neyse bakalım, onlar yumurtlarsa artık atarız yumurtalarını. Sökülün alalım sizden yavru gençler. Sökülmeden maalesef almıyoruz. Bakın. Dumanlımız da çıktı. Onun da yumurtaları biraz bayağı oldu hatta. Daha çıkmamış gerçi. Şöyle bakayım dedim de. Hedefimizi de dağıtmışlar. Hedefi duruyordu burada. Traktör sokmuşlar herhalde. Yani bir araç sokmuşlar. Hedefi de bozmuşlar hep. Bakın. Taşı da şuraya getirmek zorunda kaldım. Orada dışarıda taş. Yani insanlar duramıyor herhalde. Emek verilen bir şeyi de böyle rahat rahat bozabiliyorlar. Neyse sesimizi çıkarmadık. Bir şey demedik. Canları sağ olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.